Merhaba arkadaşlar, Pes Sondakika kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Manchester United ikonlarına top açımı yapacağız. Oyun açıldı arkadaşlar, girebilirsiniz. Hediyeler kısmından 400 milyon gole ulaşılmış arkadaşlar. Hediye kubo, antrenör, sözleşme, hediyelerinizi alalım şöyle. 500 milyon gole taşıdı Konami. 500 milyon gol yaparsak oyun bize bir tane Legend verecek arkadaşlar. Burada vardı. 500 milyon gol kilometre taşı ekledik diye bir açıklama var, görüyorsunuz. Buraya 500 kilometreye bir Legend ekleyecek Konami. Rashford gelmiş arkadaşlar. Hemen şöyle ikonları da göstereceğim ama daha öncesinde. Bakalım hangi oyuncular A gelmiş. Messi, Ronaldo, Mbappe A gelmiş, iyi olmuş. Bilmiyorum. A gelen oyuncular. Düşük kondisyon Neymar, olmayan Finchli, bu oyuncular var. Gelelim. Rashford eklenmiş arkadaşlar, görüyorsunuz. Ben Rashford gelirse top açılımı yapacaktım, geldi. 102, 102 oluyor. 102, 1200 Minecraft parasının hepsini harcayacağım. Sonra yarın gelecek Minecraft çıkmazsa yarın gelecek Minecraft hepsini harcayacağım. Hemen şuradan hediye kupamızı alalım. Geçti. 82 kupa. Altın toplarımızı da şöyle hemen hızlı hızlı açalım sizlerle birlikte. Sonra takımı Manchester United seçeceğim. Zaten bende 101 Beckham vardı. 102 Rashford gelirse harika olacak. Irvin'le Giggs gelmiş böyle. Irvin'i asla istemem. Zaten benim sol bekimde Roberto Carlos var. İkon. Giggs'i de istemem. Sol kanat çünkü TL yapıyor. Bende Ansu Fati var. İstemiyorum. Rashford'u çok istiyorum. İnşallah bulacağız arkadaşlar. Şuradan gelelim hemen sizlerle birlikte. Takımımızı Manchester United seçelim. Sizler top açılımı yaparsınız büyük ihtimalle, öyle düşünüyorum. 202 ikon Rashford kaçırılmaz. Ben Rashford geleceğine inanıyordum.
Gelir diye düşünüyordum. Zaten yabancı kanallar herkes Rashford gelecek diye söylüyorlardı. Gelmiş, çok iyi olmuş gerçekten de Rashford. Yan hesaplarıma geçip de bir top açılımı yapacağım. Onların da 400 MyClub parası hediyesi var. Ben hep yan hesaplarıma tek atıyorum, iki atıyorum falan. Bakalım bunu atabilecek miyiz? Ve asla hiç atamıyorum. Gelelim şöyle. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı açacağım çünkü çok MyClub param var. 57 seviye gelişiyor. Unutmayın. Lütfen tek atsam ne kadar sevinirim. Ölü yaprak her şey var. Anlaş diyelim. Gelmedik de ikon. 89 Ter Stegen, çok iyi başladık. Çok yaklaştık ikona. Rashford'a bakmak uğru mu getirdi? Anlaş diyelim hızlı hızlı. Gelmiyor şu an. İkon bulamadık ya. Ya nereye geliyoruz? Rashford'u gerçekten çok istiyorum, inşallah buluruz. Ter Stegen geldi. Biraz daha çıksın. Ryan Giggs'in yanında. İkon bulamadık hala. Daha 700 MyClub paramız var, olsun. Rashford'a tıklayalım. Penaltı uzmanı, çok iyi özellikleri var. Gerçekten Rashford'u çok istiyorum. Bütün MyClub paramı harcayacağım. Siyah top geliyor. Perşembe, Cuma gelecek maçlar, pazartesi gelenler hepsini Rashford çıkmazsa hepsini Rashford'a alacağım. Rashford gibi bir oyuncu kaçırılmaz. Hala ikon bulamadık. 500 MyClub parası kaldı. Siyah top buluyoruz, ikon bulamıyoruz. İnşallah sondan gelir, sonlara doğru gelir. Hadi lütfen bir ikon bas.
400 MyClub paramız kaldı. Sonlara gidiyoruz. İkon yok. Gelir buradan Messi atarsa gerçekten çok üzülürüm. Büyük ihtimalle gelmeyecek. Ama ben yine bütün MyClub paramı harcayacağım. Üçüncü siyah top. Sürekli siyah top geliyor. İkon hala bulamıyoruz. Çık geldi, vurdu geldi. Lütfen büyük. Hadi Rashford istiyoruz biz. Gelmeyecek. Son hakkımız. Son hak uğur getirir dedik. Çıktık girdik. Çıktık girdik. Çıktık girdik. Konami'nin aklını karıştıralım. Hadi ikon. Aşağı yukarı aşağı yukarı. Konami'nin aklını karıştıralım. Hadi Rashford. Bizim takımımıza çok yakışır. Ben yine bütün Minecraft paramı harcamaya hazırım Rashford için. Bastık. Gelmedi. Yan hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, hesabımı aldım, yan hesaptayım. Bundan sonra bir hesabım daha var. Ona da gireceğim. Alalım şöyle hediyelerimizi. Yıkılmadık. Ayaktayız yani. Bırakmayacağım Rashford'u sonuna kadar. Daha Perşembe, Cuma, Perşembe günleri gelecek MyClub paraları var. Sonuna kadar Rashford için açacağım. Zaten 80 MyClub param vardı. 20'yi de yarın da açacağım ya. Sonuna kadar açacağım. Asla bırakmayacağım Rashford'u. Bütün MyClub parasını onun için biriktirmiştim. Çıkmak zorunda. O kadar MyClub parası harcıyoruz yani. Bari bir tane dandik ikon atsa yine bir şey demeyiz. 3 tane siyah top nedir Konami? Bak bu hesaba çıkar yani. Bu hesabın 3 tane ikon olur. Buna çıkarsa artık sinirlenirim. Bu hesap hep çıkıyor. Neuer attı. O ikon atıyordu. Aynısı bana da oldu. Giggs'in yanında. 1.87 boy, 18 yaşında kart gelmiş. Keşke bana çıksın.
Bu hesabı da gelmiyor ikon. 87 milyon. Bu ne lan? Arda arda siyah toplar, şimdi ikon mu geliyor? Bakıyoruz, ikon mu? Bastı. Oha, 3 tane arda arda siyah top. Konami banlamış, ikon gelmiyor. Şöyle takımını da göstereyim. Böyle bir takım var. 3 tane daha iyi hale getireceğim. Bu hesapta çok takılmıyorum ama yine iyi. 3 tane Mbappe'si var. Öbür hesabımda bir diğer hesabıma geçtim. Bunda hiçbir şey yapmayacağım. Taktik maktik top falan da açmayacağım. Direkt ikon açacağım. Şu kupayı alayım o kadar. United seçmiştim öbür takımlarda. Bunu seçmeyeceğim. Belki böyle gelecek ama bırakmayacağım. 900 MyClub parası daha olacak. Cuma, pazartesi bütün maç şeyleri yapacağım. Günlük girişten alınan şeyler de var zaten. Çok güzel şeyler yapacağız. Açalım şöyle. Anlaş diyelim. Gelmedi. Eduardo. Ben has hesabımda asla bırakmayacağım. Alacağım ikon Rashford'u en sonunda çıkması lazım. 900'de açacağım. Kaç oluyor? 2100 mark çıkmazsa bir daha da ikon açmam. Anlaş dedik. Bunda da gelmiyor. İkon mu? Dondu bir anda, ikon gelecek sandım. Bari bir hesabıma gelseydi, hiçbirine de gelmedi. Hiçbir hesabıma ikon bulamıyorum. Konami ne yapmış? Rashford çıkmasın diye ikon mu engellemiş, ne yapmış bilmiyorum. Böyle videonun devamı için kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.